Barbie, sakın anahtarı bırakmayı unutma, tamam mı?
Tamam hayatım, unutmam, merak etme. Eyvah! Evin anahtarı kapının arkasında kaldı Ken.
Barbie, şimdi söyledim sana unutma diye.
Aman üf. Neyse tamam, Çilingi çağırır, halledersin sonra, ben gidiyorum.
Ah Barbie.
Aa, evet, o model ayağınızda çok iyi durdu. Ayrıca bu ortopedik bir modelimiz. Evet. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Ee, ben şu sarı olanları denemek istiyorum ama. Ee, tabii ben o konuda size yardımcı olayım. Hemen giydireyim onları.
Ee Barbie, ben şimdi dükkana nasıl gireceğim söyler misin bana?
Ha, sen dükkanın anahtarlarını mı diyordun Ken?
Barbie, sabahtan beri anahtar diyorum ya sana.
Ee, o dükkanın anahtarları benim yanımda.
Barbie, peki evin anahtarı?
E hayatım, unuttun mu? O da kapının arkasında kaldı ya az önce.
Ah Barbie, tamam tamam. Dükkana gitmekten vazgeçtim ben. Faturaları ödedin değil mi?
Hayır, unuttum.
Ah.
Evet, o ayakkabı size çok iyi oldu. Kesin.
Tamam tamam, ben hallederim faturaları.
Tamam tamam, hallediyorum faturaları.
Bakarsanız eğer, bakın şöyle farklı bir modeli de var.
Ben buraya niye gelmiştim ya? Hah, ayakkabı bakacaktım. Doğru ya.
Değişik.
<laughs>
Hı? Tabii tabii.
Hmm. Aa, burada ne güzel ayakkabılar varmış. Ee, ben hangi model alacaktım? Ee, topuklu topuklu. Hah, düz model isteyecektim, doğru tabii. Bu. Bunu bir denemek lazım. Şunu bir deneyeyim bakayım. Hah, telefon çalıyor. Efendim. Alo. Ay ne yapıyorum ben ya? <laughs> Efendim. Aa Teresa, merhaba hayatım. Ev... Ah! Ben seninle buluşacaktım ya, unuttum. Tamam tamam, hemen geliyorum. Bekle beni orada tatlım. <laughs> Ümit'ciğim, bunlar çok rahat.
Bence de sana acayip yakıştı.
Ha, bir de şuradan çanta bakacağım.
Tabii tabii, buyur bakabilirsin. E, sen ne diyorsun? Rahat değil mi?
Evet evet, rahatlar da. Şöyle birazcık da ayağımda dursun istiyorum. Çünkü ayaklarım gün içinde şişiyor da belli olmuyor. <laughs> Hmm, bir bakalım. Bunlar değil. Bunlardan bende var. Hmm. Hah, işte bu. Ümit, bu model yeni mi geldi?
Hayatım, akşamları kaya su böyle tuzlu suya batıracaksın. O şişliğini alır.
E, hangisi? Bu mu? Ha, işte bu, işte bu.
Hmm. Bu yeni mi gelmiş? O kadar çok mal gidip geliyor ki ben de artık bilmiyorum.
Ne kadar?
Bir bakayım, okutayım. Bunun barkodu neredeymiş? Belki üzerinde gizli bir okuyucu vardır. Aa, sistemi tanımlamamışım demek ki. Yok.
Ama ben bunu çok Beğendim.
Aa, önemli değil canım, sen sonuçta yabancı değilsin. Sen bunu şimdilik götür. Ben sonra sistemde onun bir fiyatını çıkartır, sana da haber veririm. Sonra ödersin.
Ha, tamam anlaştık. Bay bay.
Hoşça kal. Evet, şimdi sen.
Ha, nerede kaldı bu Barbie?
Tamam Teresa'cığım, tamam hayatım. Dur, kendine buluşuyordum ben de. Tamam, hoşça kal. Ee hayatım, evin kapısını açtırmamışsın çilingire.
Barbie çilingire gerek yok. Şimdi aklıma geldi. Evin yedek anahtarı dükkanda var. Sen şu dükkanın anahtarını ver de evin anahtarını alayım.
Hmm, dükkan anahtarı diyorsun. Ee, dükkan anahtarı da çantamdaydı. Ama çantam nerede? <laughs>
Barbie çantanı nerede unuttun? Söyle bana.
Ee, şimdi bir düşünelim. Senle telefonda konuşurken evin anahtarını kapının arkasında bırakırken unuttuğumda çanta yanımdaydı. Ee, oradan çıktım, ayakkabıcıya gittim. Orada yine sen bana faturaları ödememi hatırlattın. Onları da unuttuğumu hatırladığım sırada çanta yanımdaydı. Ee, sonra Teresa'yla buluştuğumu unuttum. Onu hatırladığımda çanta yanımda mıydı? Hii, çanta ayakkabıcıda.
Yürü Barbie, ben de seninle geliyorum, yoksa kendini de bir yerde unutacaksın.
Ay ne bileyim hayatım ya aman. Güle güle, hoşça kalın.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, şey ben burada en sevdiğim çantamı unuttum da gördünüz mü acaba?
Unutulan çanta. Yani kalabalık da yeni dağıldı ama benim elime henüz daha unutulmuş bir çanta geçmedi. Acaba şu en sevdiğiniz kısmını biraz açar mısınız? Beraber bulmaya çalışalım.
Ee, şimdi benim çantam şöyle e, monster tarzıydı. Üstünde e, şans tüyleri vardı. Örümcek ağ desenli böyle mavi su yeşilli haki yeşili arası bir şeydi.
Bak bak neleri hatırlıyor. Ah Barbie.
Ee, ne yapayım canım, seviyorum işte çantamı. <laughs>
Tüylü, örümcek ağı desenli, barkod okunmadı, mavi. O yüzden fiyatı çıkmadı demek ki. Yeni gelmiş. Bana yeni çanta da gelmemişti. Tabii ya, o çanta, o çanta.
Evet evet, o çanta benim çantam.
Ee, o çanta sizin ama ben o çantayı az önce sattım.
Ne?
Şey, parasını bile almadım çünkü sistemde barkod da çıkmadı. Barkodu da yoktu gerçi. Şey, siz ne kadar almıştınız ona, fiyat ne belirlemem lazımdı? Hayatım şimdi o çantayı bana yurt dışından halam gönderdi. Ya hediye fiyatını bilmiyorum ama ucuz bir şey olmadığı kesin sonuçta. Çok kaliteliydi ama ben size bunu kesinlikle söyleyebilirim. Hatta halanızla bir iletişime geçsek acaba çantadan bize de getirtirsek çok hoşuma gitti. Üstündeki tüyler ne tüyüydü sen biliyor musun acaba?
Hanımlar bölüyorum ama bu çantanın içindeki de bana lazım.
Aa, doğru, haklısınız. Sizin çantanız sonuçta tabii. Ben merak etmeyin, alan kişi zaten tanıdık. O yüzden ücretini de almadım. Ben şimdi ona söylerim, geri getirir.
Ha iyi bari.
Bakalım.
Hı, hı, numarası da buradaymış. Çalıyor. Hı, alo. Merhabalar Ümit ben. <laughs> Az önce çanta almıştım benden, hatırladın mı? Evet.
Ay bak iyi ki tanıdık çıktı, gördün mü?
Yalnız hayatım o çanta sahipliymiş biliyor musun?
<laughs> İyi bari.
İşte getirdim çantanızı. Zaten Ümit ben de seni arayacaktım. Bak çantanın içinden anahtarlar çıktı.
Hele şükür anahtarları gördük.
Sizin galiba, ben vereyim. Buyurun anahtarlarınız.
Oh ya.
Rahatladın mı Kencim?
Barbie, ben şu işlerimi halledeyim. Akşama görüşürüz.
Faturaları ödemeyi unutma hayatım. Çanta da sahibine gitsin. Buyurun, bu da sizin. Of, ama ben o çantaya bayılmıştım. Ah merak etmeyin, ben şimdi halamın numarasını veriyorum size. Artı yüz doksan dokuz yüz beş altı üç beş iki.
Hı hı. Hı hı.
İyi günler, size de geçmiş olsun. Merak etme, üzme kendini. Numarayı aldık sonuçta. Ben bu çantadan buraya renk renk getirttireceğim. Ve geldiğinde de sana bugünden verebileceğimden çok çok daha ucuz bir fiyata vereceğim. Anlaştık mı? O zaman haber bekliyorum tatlım. Hoşça kal.
Of of of. Kuaförümde yine hiç müşterim yok. Ama birazdan yeni malzemeler gelecek. Bir de indirim yaptım mı tamamdır. Gelsin müşteriler. Abicim bunları nereye bırakayım? Badana nereye yapılacak? Heh, işte geldi. Ne badanası kardeş? Bunlar makyaj malzemesi. Makyaj yapacağım onunla ben kadınlara. Ne makyaj malzemesi ya? Bunları biz badanada falan kullanıyoruz. Neyse abicim, hayırlı işler sana. Şimdi ilanlar vermeliyim. Şunu şöyle, şunu böyle, bunu da buraya. Tamamdır.
Oh, hava ne kadar da güzel değil mi Ümit? Evet evet, çok güzel. <laughs> Şuraya bak. Ne var? Cilt bakımı, indirim. Patron çıldırdı. Ay Ümit, kesinlikle girip burada bir şeyler yaptırmalıyız. Sahte güzellik merkezi. Bilemedim Barbie, bana pek güven vermedi burası ama. Ben bu indirimi hayatta kaçırmam. Barbie dur, nereye gidiyorsun? Uf, bekle, ben de geliyorum.
Heh, işte birileri geliyor.
Merhaba, ben bir cilt bakımı istiyorum.
Tamam hanımefendi, şöyle oturun.
Ben bir şey istemiyorum. Ya Ümit, hadi sen de yaptır bir şeyler, ne olacak ya?
Hiç ısrar etmeyin. Birazdan hanımefendi sizin cildinizdeki müthiş sonucu görünce dayanamayıp o da yaptıracak. Yeni malzemelerim geldi. Şimdi hemen size cilt bakımı yapacağım.
Barbie bak son kararım ucuz yazıyor. Bu kadar ucuz cilt bakımı olur muymuş ya? Ya ne var canım? Sonucu göreceksiniz diyor işte canım. Aa.
Burada bir sürü malzemem var. Size çilek özlü bakım yapacağım. Hop.
Of. Bu nasıl bir çilek gözlü cilt bakımıymış ya? Bildiğin boya kokuyor.
Evet, başlıyoruz. Bu arada az önce dediğinizi duydum. Ama neyse, size bir şans daha veriyorum. Siz düşünün. Yani yapmaya da bilirim ona göre. Çok isteyeceksiniz ama yapmayabilirim, haberiniz olsun yani.
Düşünmeme gerek yok. Yapmanızı istemiyorum. Barbie.
Göreceğiz. Mükemmel sonuç için hazır mısınız? Arkadaşınız hiç sizin gibi uyumlu değil yani.
Ay evet evet o hep böyle ön yargılıdır. Siz yapın lütfen. Ay, bu kadar ucuz da bir daha cilt bakımı nerede bulacağım ki? <laughs> Hmm, güzel güzel.
Şöyle yapalım. Evet. Bakın nasıl da noktaları kapatıyor, görüyor musunuz? Gerçi aynaya arkanız dönük. Birazdan göreceksiniz. <laughs>
Ay evet gözeneklerimin daraldıklarını hissediyorum.
Hmm, saçınıza da biraz bulaştırdık ama.
<laughs> Çıkar çıkar önemli değil. Sonuçta çilek gözlü.
Ay ne kadar uyumlu bir müşteri.
<laughs>
Biraz da ağzınıza bulaştırdım ama. Evet, işte harika oldu. Sizin böyle bir süre beklemeniz gerekecek.
Pardon pardon bir dakika. Ee, hanımefendinin burnunu açsaydınız bari, nefes alamıyordur herhalde. Ya böyle maske mi yapılır, her yerini kaplamışsınız. Ne? Ne dediğini anlamadım. İyi misin? <laughs> Barbie, umarım sonuç umduğun gibi olur.
Bir tanesini yaptık. Diğerini de yapmam lazım. Para lazım, para lazım. Kuaföre. Kuaförün çok borcu var. Para lazım.
Ama yani.
Pişt.
Ne?
Kaşlarınız çok kötü gözüküyor.
Ne demek kötü gözüküyor canım? Daha yeni aldırdım ben onları. Ay. Hiç de bir şey yok. Gayet de güzel kaşlarım.
Bakın bakın şuralarda gözenekleriniz tabak tabak olmuş.
Tabak tabak mı? Aa. Ay evet ya, siyah noktalarım belirginleşmiş sanki. Aa haklısınız. Aa evet ya. Ne yapmak lazım?
Tabii ki badana. Pardon, maske yani. <laughs>
<laughs>
Tamam, hiç merak etmeyin. Aynaya bakmayı bırakabilirsiniz. Şimdi o gözeneklerin hepsini açacağız.
Pardon, bir dakika, önce sormalıyım. Neyli bu?
Neydi bu ya? Bu sarı işte, sarı. Limonlu, civciv sarısı. Limonlu, güzel, aloe veralı falan.
Ha, limonlu aloe vera mi? Aa, çok iyi olur. Gözenekleri zaten küçülten limon oluyor. Önce bir saçımı toplayayım ben. Bir saniye. <laughs> Nasıl maske bu ya? Bunun bana iyi geleceğine emin misiniz acaba?
Tabii ki iyi gelecek. Ben bunu kimlere kimlere uyguladım bir bilsen sen.
Kimlere uyguladınız?
Rihanna.
Aa!
Hı hı. Şimdi sen şuradaki kafana e, bone var orada, bone. Boneyi tak kafana.
Nerede?
Aynanın arkasında olacak.
Hah. Poşet.
Bone, bone, poşet değil o, bone.
Peki tamam. Gerçekten işe yarayacak değil mi?
Tabii ki, tabii ki, hiç endişelenme.
Tamam o zaman.
Gel şöyle bakalım yanağına.
Hı.
Hmm.
Hiç limon kokmuyor yalnız. Emin misiniz?
Aloe vera daha baskın.
Şey, ben nefes almakla zorlanıyorum.
Bu özel bir yöntem. Hop, hop, ıska. Şimdi patlattım. Oksijen baloncuya dolar ve akciğerleri de açar. Düşünebiliyor musunuz? Bir makyaj yöntemi düşünün ki hem cildinize iyi geliyor, hem akciğerlerinize, böbreklerinize, dalağınıza, her yerinize iyi geliyor. Bu çok özel bir ürün. Limonlu aloe veralı.
Ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bana bir şeyler oluyor. Ay.
Ha? Eyvah eyvah, iyi misin? Ha? Ha? Ha, bu da ne? Ha, ha. Ha, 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 ha.
Şimdi sana göstereceğim bebeği dala, gel buraya.
Ah, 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 sıkma, sıkma.
Ne yaptın bana?
Bırak, bırak.
Hani gözlerim tabak tabak olmuştu ha?
Ah, ah, bu, bu hiç görülmemiş bir yan etki. Ah.
Anlamıştım zaten, plastik plastik kokuyordu. Şimdi seni o plastik kabının içine sokacağım, gel buraya.
Hayır, hayır, hayır. Yapma, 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 yapma.
Yapacağım.
Yapma.
Yapacağım.
Aa.
Nasılmış ha?
Aslında limon... Yapma, yapma, yapma. Hayır, hayır.
Ah, yürü Barbie, gidiyoruz.
Üf, ne gitmesi ya, benim daha zamanım var. Hem sen kimsin ki? Ay, şu gözlerimi bir açayım.
Hı?
Hı?
Dur Barbie, nereye gidiyorsun benim? Ne oluyor? Neden bu kadar korktu ki acaba? Ha? Ah! Benim bu halde suratım nasıl oldu acaba?